Arkadaşlar, bugün Catalina Patcher nasıl yapılır, High Sierra'ya desteklenmeyen sürümler nasıl yüklenir Catalina, bunu göstereceğim. Çok basit, hemen hızlıca gösteriyorum. Şuradan sistem uyumluluğuna girip bilgisayarınızın bu yamayı destekleyip desteklemediğine bakmanızı tavsiye ederim. Bu iMac on bir ve on iki serileri, yani iki bin on bir, e, bu kalın kasalar, C D ROM'lu olanlardan bahsediyor. Birçoğunda A M D Radeon beş bin ve altı bin serisi ekran kartları var. Bu ekran kartları Catalina ve Big Sur yamalarında sıkıntı yaşatıyor. Çok ağır çalışıyor ve renk bozmaları, parlaklık gibi sorunlar mevcut. Mümkün mertebe benim tavsiyem, eğer, e, zorunlu değilseniz yapmayın. Çünkü gerçekten, e, hem performans olarak hem de, e, yama olarak çok kötü bir deneyim sunacaktır size. E, şurada hemen desteklenmeyen cihazları göreceksiniz. Bunlara kuruluyor mu bilmiyorum ama kurmayın. Bilgisayarınızı gereksiz yere bir ton fan sesi yapacaktır. Eğer kurarsanız işlemciye binecektir. Kurmamanızı tavsiye ederim. Bilinen durumlarda yine aynı şeyi anlatmışlar. beş bin ve altı bin serisi ekran kartlarında sorun yaşayacağınızı ve iki bin sekiz A M D G P U Support Fixed for, tamam, bu düzelmiş. Sıkça sorulan sorularda Zoom application'ın, e, meetinglerde video göstermediğini söylemiş. Bu da aynı şekilde metal uyumlu olmayan iş, e, ekran kartı sorunu. Bu A M D Radeon beş bin ve altı bin serilerinin metal uyumluluğu yok. Bu yüzden sorun yaşayabiliyor kullanıcılar. Şimdi bunu indiriyoruz arkadaşlar. Şuraya indirmeye başladı. Ben bunu daha önce indirmiştim. Şöyle Catalina D M G yazarak ben buradan indiriyorum. Buradan download'a tıklayarak şu sayacı bekliyoruz arkadaşlar. on saniye sonra şu bölgeye dosya indirmeye başlayacak. Ah, burada indirmeye başladı. yedi gigabayt. Ben bunu da indirdim. İndirmiş varsayarak penceremi kapatıyorum. Daha sonra arkadaşlar, ee, şurada şöyle yapalım. Bilgisayar, yedek, macOS. Evet, dosyalar burada. Şimdi Patcher'ı açıyoruz.
Bu Patcher uygulamasını uygulamalara sürükleyip bırakıyoruz. Ben de daha önceden olduğu için böyle bir uyarı geldi. Sizde böyle bir uyarı gelmeyecek. Direkt buraya atacak ve bu şekilde bir simgenizi göreceksiniz. Bunu kapatıyorum. Bunu çıkarıyorum. Catalina'nın kurulum dosyasını açıyorum. Açıldı. Bunu da gelip aynı şekilde uygulamanın içine bırakıyorum. Ben de daha önceden olduğu için yine aynı uyarıyı verdi. Sizde vermeyecektir. Buraya atacak bunları. Daha sonra U S B'mi takıyorum. Ben de iki diye yazmışım. İsmini ikiye vermişim. U S B'mi takıyorum ve Launchpad'e gelip Catalina Patcher'ı açıyorum. Catalina Patcher açıldıktan sonra devam, devam dedikten sonra burada Browse Copy'ye tıklıyorum. Uygulamalardan Install macOS Catalina diyorum. Open diyorum. Create a Bootable Installer diyorum. Sizin, e, U S B installer'ınız olarak kullanılacaktır diyor. Devam diyorum. Her şeyi sileyim mi diyor. Sil diyorum. Şifremi istiyor. Şifremi giriyorum. Ve şu an U S B belleği hazırlamaya başladı. Yaklaşık arkadaşlar bu bilgisayarınızın durumuna göre bende kırk dakika falan sürdü. Size ne kadar sürer bilmiyorum ama, e, yarım saati fazla sürüyor. Arkadaşlar U S B hazırlama bitti. Şimdi bilgisayarımızı kapatıp U S B'mizi deneyeceğiz.
Arkadaşlar, hazırlamış olduğum U S B şu an elimde iki bin on bir on yedi inç bir MacBook Pro var. Buna Catalina'nın normalde bu High Sierra destekliyor ama buna patch'li Catalina kuracağım. Şimdi takıyorum U S B'yi. Cihazımı açıyorum. Alt tuşuna basılı tutuyorum. Şu kurulu olan sistem hard disk ikonuyla çıkan şu macOS Base System dediğimiz, şöyle yakınlaştırayım. macOS Base System olarak çıktı U S B. Enter diyorum ve kuruluma başlıyor. Kurulum ekranı geldi. Buradan önce ben sıfırdan kurmak istediğim için disk izlencisini açıyorum. Şu an hard diskimi gördüm. Tüm aygıtları göster diyorum. Hard diskimi komple silmek istiyorum. A P F S'yi seçeceğim. macOS yazacağım. G U I D bölüntü haritasıyla sil diyorum.
Hard diskimizin bölünmeme işi bitti. Kapatıyorum. macOS'u yeniden ekle diyorum. Sürdür diyorum. Catalina yüklemesini ayarlamak için sürdürü tıklıyoruz. Kabul et diyoruz. Kabul et diyoruz. macOS akıllı diske yüklenecektir. Yükle diyoruz ve yükleme başlatıldı. Kurulum tamamlandı. Türkiye seçili. Eğer seçili olmazsa seçersiniz bu listeden. Fare, bakın fareye iyi bakın. Parmağımı görüyorsunuz ekrandan.
macOS, VoiceOver adlı yerleşik bir ekran okuyucu içerir.
Donuyor. Buna aldanmayın.
VoiceOver'ın
Sürdür diyoruz. Sürdür diyoruz. Ben şimdilik internete bağlanmıyor diyorum. Sürdür diyorum. Daha sonra ayarla. Sürdür. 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 Otomatik seçemiyoruz. Ancak kurduktan sonra tercihlerden seçebilirsiniz. Bakın bunu daha sonra değiştirmek için sistem tercihine gidin yazıyor. Buradan seçemiyorsunuz şu an. Oradan direkt seçersiniz otomatiği veya hangisini isterseniz. Evet. Girdiğimiz şifreyi giriyoruz buraya. Catalina kuruldu arkadaşlar. Şu an şu görmüş olduğunuz ekran patch ekranı. Direkt otomatik kendi geliyor. İnternete şöyle bağlısınız. Install three items tıklıyorsunuz. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Tamam dedikten sonra bu driver dediğimiz, yani patch driver aynı şey bunlar şu an. Bunlar yükleniyor. Birkaç dakika sürebilir aşağı yukarı.
Yeniden başlat diyoruz. Evet. Catalina yüklemesi tamamlandı. Şu an sistemimiz gayet hızlı ve güzel bir şekilde çalışacak. Bu MacBook Pro Intel iki e, ekran kartlı, bir A M D bir Intel var. E, Intel'i kullanıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle Intel H D Graphics üç bin serisi ekran kartını şu an kullanıyor. A M D'ye geçmedi. Bakın burada yazıyor. Şöyle. Bunu kapatıyorum. Bellek altı gigabayt. Launchpad açıyorum. Patch Updater. Şimdi dilediğiniz gibi buradan sistem tercihlerinden Catalina'nın son update'lerini alabilirsiniz. Yazılım güncelleme buraya geldi zaten. Safari var mesela şu an. Güncel derseniz güncelleme başlar. Catalina kurulum videosu bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. İlk videom, hatalarım olduysa yazarsınız veya sorularınızı yazarsınız. Bildiğim üzere yardımcı olmaya çalışırım. Bilmediğimi ben de internetten bakıyorum. Durum bu şekilde arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.